Formu, Türkçe Nazmi Güvenlik Formu. on altı tane standart başlığı vardır. Önemli, Ö S Y M tarafından soruluyor. Arkadaşlar bunları okuyalım. Genelde cevap birim satış fiyatı vesaire oluyor. Ama yine de bir defa okumakta fayda var. Bu dosyayı ben size göndereceğim. Bir defa daha okursunuz. Bakın maddenin tanımı verilmiş. Zararlılık tanımı hangi yönde zarar verir? Bileşimleri, içindekiler. Bakın bu çok karıştırılıyor. İlk yardım önlemleri de vardır. Yangınla mücadele, kaza sonucu önlemler, önemlerini yazıyorum. Kaza sonucu önlemler var. Depolama var. Çünkü arkadaşlar hani birbirleriyle tepkimeye girip patlayıcılık özellik gösteren kimyasallar var ya, bu yüzden bazı kimyasallar yan yana depolanmaz gibi. Maruz kalma, kişisel kontrol, bakın bunu da not alıyoruz. Fiziksel ve kimyasal özellikler, kararlılık ve tepkime, toksikolojik özellikler, ekolojik bilgiler, bertaraf etme bilgileri, taşımacılık bilgileri, mevzuat bilgisi, diğer bilgiler. Sorularda daha çok ilk yardım önlemleri M S D'de, M S D S'de yer alıyor mu? Evet, al, alır. Kaza sonucu yayılmaya karşı önlemler yer alır mı? Evet, alır. Maruz kalma kontrolleri, kişisel koruma yer alır. Bertaraf bilgileri ve taşımacılık bilgileri de yer alır. Burada tehlikenin tanımı, mevzuat bilgisi, ilk yardım kullanma, depolama, cevap Denizli arkadaşlar. Birim satış fiyatı yer almaz. Birim satış fiyatı biraz ticariye giriyor. Bizim için önemli olan kimyasalın özelliği, kimyasalın tepkimesi vesaire. Arkadaşlar soru tarzı yedide